Tabii bu oyunu bilmiyorum ben.
Bak oğlum, buradan hayvanlar geliyor. Sen de paran yettiğini alıyorsun, base'ine gidiyor. O da sana bir müddet sonra para veriyor bu.
Ha şey. Biz şey miyiz? Şimdi bak <laughs> söyleyemem şimdi.
Buradan gelenleri alacaksın, o kadar.
Otistiksin, wele spastiyim. De Quran. Yemin.
Tamam, param yettiğini alacağım. beş milyonluk, of yüz milyon abi sen geç.
Hı.
beş K bunu alabilirim.
Bandito Bobrito.
Al bunu.
Ama bak başkaları senden de çalabiliyor.
Ben bunu alamıyorum.
Round one, fight!
Paran yetmiyor. Lan bana vurma. Üstünde yeşil bir şey yazıyor yani.
yirmi
Para işte o. Onu alabiliyorsun. Bak
K O.
kırk binlik abi geçsen. Lan oğlum.
kendi kendine vuruyorsun.
Dur.
Ve nedense yirmi bin lira param var.
Milyona paraya.
Five minutes later.
Bunlar bir- Oo lan bana gidiyor. Allah. Adamlarım ya. Oğlum ya ne kadar şerefsiz. Aa tamam ya. Tycoon gibi bir şey bu.
Tim Cheese.
Ama Tycoon'dan daha eğlenceli bir şey var bu oyunda. Ya
Ne var?
ben sana vuracaktım. Ne de öldüm lan. Oha. Aç aç. Bunu alamayız. Çek elin.
Göklerde kartal gibiydim.
Biri senden bir şey mi alıyor? Bak başkaları senden bir şeyler alabilir ha.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Söyleyeyim.
Alabiliyor evet.
Base'ini kapatabiliyorsun bak.
Bundan kilitleyeceğim aga.
Şurada bir buton gibi bir şey var, ona basıyorsun. Ne? Ha bak şurada sarı bir şeymiş.
Basic kilitledim.
Onunla kapatabiliyorsun.
Fluri Flura.
yirmi. Dur.
Düzgün bir şey gelmiyor ki ya.
Dur dur. Alacağım ben onu. Onu ben alacağım.
Perochello Lemonchello.
Neyi?
Git lan bana. Oh be. Bütün parayı şu kuşa bastım. <laughs> Nasıl satayım?
Bu ne lan?
Para lazım bana. Para. Basın şu paraları artık.
on milyon.
Yüz. Oğlum çok pahalı geliyor lan.
Five minutes later.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Bir de kıza bir tane vurmuşum, sana bir şey diyeyim. Senin base'e kadar uçtu o kız.
Abartma lan.
Gerçekten oğlum o kadar uçtu. Yani lan oğlum base'i kapat. Kilitle.
Oğlum toplum.
Üst neden kilitlenmiyor?
Hmm, kaç bin? Al.
Trippi troppi.
Abi üstüm kilitlenmiyor.
Svinina Bombardino.
Ne?
Talpa di ferro.
Üstüm neden kilitlenmiyor benim?
Oğlum bak gel bir Muttalip. Bak şurada sarı bir şey var ya bak.
Gittim oraya kilitle dedim.
Sarı bir şey var ya hani şurada sarı bir şey. Şş. Onun üstüne basacaksın ha. Şimdi değil.
Ya bir dakika kilitleyebiliyor. Oğlum bak ne saçma bir şey.
Oğlum ben çıkamıyorum. Niye benim yüzüme kilitledin?
Sen orada biraz dur da ben senin...
Oo Muttalip bir şeyler alabiliyoruz yalnız hatırlatayım mı?
Hayır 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 hayır. Hayır hayır. İndir her şeyi. <laughs> Arkadaşlara izin verdiğim. Aç. Arkadaşlara izin ver dedim de geçebiliyor musun?
Yo.
Tim Cheese.
Ya kanka otuz, otuz saniye bekle ya. Sabrın sonu selamet. Hadi iyi geceler.
Dur lan dur yanlış mı?
Oo lan kavga var kavga. Şunu öldürek. Oğlum bir tane çocuk ağzıma şey yaptı. Konuşamıyorum.
İçe bak.
O ikimizi de dövdü. Of mükemmel.
Garama and Madun Dun.
Benim ağız... Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Diamond var lan. Bu ne? on iki milyon geçin abi siz. yüz yetmiş beş K.
Kaçtık oğlum.
Bir al.
Svinina Bombardino.
Al. Domuz aldım ya. Al şunu.
Svinina
F B I, open up!
Bombardino.
Dünya bu. Abi bak ben şu oyunda şunu çok beğendim bak.
Liri li lari la.
Ne? Abi ne şu mu?
Bak şu var ya şu. Şu hareket var ya o, o kadar güzel ki. Bak oyundaki tüm hareketleri geçer bu hareket.
Anlayabiliyorum.
on milyonluk bir şey geçiyor. Geç abi.
Garama and Madun Dun.
Oğlum alak.
Tralalelo tralala.
Ya
Oğlum telefon kastı lan.
oğlum bu şey. Bu oyunu daha yeni öğrendim. İnternette böyle değişik şeyler var ya. Tralala öyle şeyler var ya.
Evet.
Liri li lari la.
Ha işte o bundan.
Evet. Allah Allah.
Baksana abi.
Tüm vergi kaçıranlar geçiyor buradan ya.
Şunları falan ver ya. Bunlar ne oğlum? Şunu, şunu veremiyoruz ya.
Geç abi. Deve lan bu. Sen geç abi geç.
beş yüzlü de verelim ya. Ne olacak?
Biz bunlara vurabiliyor muyuz? Vuramıyoruz işte.
Niye vurabildin onu?
Ben vurmak ist- Bak birisi geldi bana vurdu.
Gangster Footera.
Ha sen
Kim ki o?
yerde kal. Dur. Muzlu fil gidiyor. Muzlu fil gidiyor. Abi bak ben onun sütünü içerim.
Liri li lari la.
<laughs> Tövbe tövbe.
La grande combinazione.
B'lik bir şey geçiyor. Bunu bırak.
La grande combinazione. La grande combinazione.
Oğlum seni öldürürüm. Bekle. Karpuz geçiyor.
Grande combinazione. Liri li lari la.
Abi sen de alalım.
La grande combinazione. La grande combinazione. La grande combinazione.
Of, öyle şeyler almışım ki. Onunu.
Combinazione. La grande combinazione.
otuz K. elli yedi K.
La grande combinazione.
altmış altı K. Abi bak paraya bak ya. Birlikte diyelim.
Fluri flura.
Of paralara bak paralara yetmiş K yetmiş K'lık bir şey geçerse alacağım.
Ana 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 dur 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 dur.
Benim sesim sana iyi geliyor mu?
Garama and Madundo.
Niye alamıyorum ben şimdi, ne oldu? Ben alamıyorum lan bir şey.
Aa çalabiliyoruz değil mi?
Abi bir şey al kesin kilitledi Robux'um.
Oğlum ben çaldım gidiyorum. Allah razı olsun.
Oğlum ben alamıyorum.
Teşekkür ederim. Aga be. Dur seni. Lan. Oha. Oğlum çalmak ne kadar <laughs> yapıyor. Adam kilitledi ya.
Garama and
Am- Şimdi bak küfür edeceğim ya. Ama güzel paralar kaç aldık ha.
Of, adam akıllı bir şey gelmiyor ha.
Mateo.
Ne içeceğim? Abin parayı buldu. A geçiyor. Evet.
Onun bir kağıdını yapayım ya.
Oh my god. Ben nasıl ölmüş olabilirim?
<laughs> Acaba nasıl?
Şu an benim kaç liram vardır sence?
Kaç?
beş milyon. Abi ne kadar vergi kaçırmışım ben ya.
Ne?
beş milyon var. Sende kaç? Daha çok mu? Söyle mi daha çok?
Bende elli dört bin var lan.
elli dört bin. K mı yoksa B mi?
Bin. K lan K.
Five minutes later.
Ama vurma vurma.
Seni satın alıyorum. O tam otistik bir şey.
beş yüz milyon.
beş yüz milyon. Oğlum onlar kötü veriyormuş lan.
Bu kadar param yok.
Lan hayır. Bak benim şey üstü çalmaya geliyorlar.
beş milyon.
FETÖ'cülere bak ya.
Keşke beş yüz milyonum olsa ya. Lan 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 lan.
O ne? O ne?
Lan bir şey çaldı benden.
Oğlum isterse çalsın ya, boş ver.
Verdim lan.
Daha ileri var, daha ileri. Gel buradan al. Cappuccino geçiyor. O bu, bu bayanın
Ne verdim ki ya? Allah Allah. İnşallah kötü bir şey almıştır. yüz milyonu kalmış.
inşallah kötü ya.
Allah'ım.
Oğlum insanlar of. Sende yüz milyon var zaten ya.
Bak.
Kanki sana bir şey diyeyim mi? yüz milyon bende kaç tane var biliyor musun? bir, iki,
Sana soran olmadı bu soruyu.
üç, üç falan. Efendim? Oğlum bu beş yüz milyonluk şey çok az veriyor lan.
Garama el Madundung.
Nasıl az veriyor oğlum? Kaçta veriyor? dört yüz otuz yedi.
Saatte normalde üç yüz elli k vermesi lazım.
Chimpanzini bananini.
Örümcek ondan daha fazla veriyor. Çok saçma değil mi?
Ne bileyim oğlum, benim o kadar param yok. Hemen gel o iş. Dur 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 dur. Oğlum bir kasıyor.
Şu böyle sopacı bir şey var ya. Bizimle aynı sopayı tutan.
Tung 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 sahur.
Hiç doğru düzgün gelen yok ya.
Sana bir şey diyeyim, Zoe diye bir kız var, tamam mı? Sabahtan beri ona vuruyorum vuruyorum. Hiç tınlamadı. En son birisiyle konuşuyordu.
Tung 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 sahur.
Ona bir tane çaktım bak.
Trippi troppi.
O kadar iyi uçtu ki o kız.
Tung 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 sahur.
Ne?
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
O <laughs> ya.
Tung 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 sahur.
Oğlum buradaki shop'lar falan ne işe yarıyor lan?
Shop ne ya?
Oğlum baksana şş. Buraya tuzak falan alabiliyorsun.
Neredesin ki oğlum?
Ekstra hız. Meydanda lan.
Meydanda.
Meydan.
Shop. Ha. Bunu söyleseydiniz de alırdık ya istediğimiz zaman. Al abi kaybolun da al.
Ne bileyim ben de şimdi yeni gördüm. Ne oluyor?
Al, al abi.
Oğlum,
Al abi böyle şeyleri alın ya. Bana neden söylemiyorsunuz ya böyle şeyleri?
ne bileyim. Ben de yeni gördüm. Şimdi aklıma geldi.
Sana bir şey diyeyim, bence sonlara gelelim artık.
Bence de ya. Bir sonraki videoda.
Sıkıcı gelmeye başladı.
Fazlasıyla kasıldık oğlum. Özellikle sen. Baksana oğlum.
Özellikle. <laughs> Sana bir şey diyeyim bak. S S alacağım bak burayı. İki buçuk B bak.
Dur.
Adamlar şimdi daha fazla değil. Özellikle S S alırım.
Dur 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 dur.
Sen milletin parasını çalmak yapmıyorsun.
Çaldım lan hiçbir şeyleri. Çalamamış zaten.
Aa böyle bak bak. Bak kısa bir daha vurdum bak. Çok basit geçiyorum işte.
Gelse bu buraya.
Fakir lan bu.
Soktuğumdan çıktı ya.
Çıktı.
Ağlak.
Bana tuzak yapmışlar. Ben takılamıyorum bir yerde. Bir yere kaldım. Benim evi korusana iki dakika.
Ben koydum lan onu. O tuzağı ben koydum yere. Kız çıkarsa diye.
Ya ben takıldım o tuzağa. Farkındasın değil mi? İyi bir milyon ya.
Ne yapayım?
Evet artık bitirelim. Bence.
Bence de oğlum baksana parayı beş yüz bin yaptım ben.
Gardiyan. Aç kapıyı gardiyan.
Vurma la vurma.
Çok zevkli ya. O uçma şeyin var ya. Oha. Evet.
Bence bir sonraki videoya gerek yok.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.